Rusya-Ukrayna Savaşı'nın Karadeniz'in güvenliğine ilişkin boyutlarının ele alındığı Rusya-Ukrayna Savaşı kapsamında Karadeniz'de Deniz Güvenliği Çalıştayı, Türk Deniz Araştırmaları Vakfı İşbirliği ile Üniversitemiz Siyasal Bilgiler Fakültesi ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Mülkiye Şeref Salonu'ndaki çalıştaya Karadeniz Ekonomik İşbirliği Parlamenter Asamblesi Türk Grubu Başkanı, Giresun Milletvekili Doktor Cemal Öztürk, Ankara Milletvekili Nevzat Ceylan, Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Siyasal Bilgiler Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Orhan Çelik, Türk Deniz Araştırmaları Vakfı Başkanı Profesör Doktor Bayram Öztürk, akademisyenler ve konunun uzmanları katıldı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar açış konuşmasında Rusya-Ukrayna Savaşı'nın iki bin yirmi iki yılında pandemiyi de geçerek en çok konuşulan konu olduğunu ifade etti. Konular arasında tahıl krizi ve doğal gaz problemleri öne çıkarken biyoçeşitliliğe verilen zararın insanların çok da dikkatini çekmediğinin altını çizen Ünüvar, toplantıda konunun farklı boyutlarıyla değerlendirileceğini kaydetti.
Karadeniz aslında son derece önemli de bir deniz. iki bin yirmi üç yılında bizim ilk defa oradan doğalgaz çıkartacağımızı da düşünürsek adeta biz de bir artık enerji üreten bir ülke konumuna gireceğiz. Tabii bütün bunlar Türkiye'yi bir yandan çok güçlü, bir yandan daha stratejik konuma sokuyor.
Dekanımız Profesör Doktor Orhan Çelik ise Mektebi Mülkiye'nin uluslararası hukukun, deniz hukukunun çok kuvvetli tartışıldığı, önemli bilimsel çalışmaların yapıldığı bir fakülte olduğuna işaret etti. Türk Deniz Araştırmaları Vakfı Başkanı Profesör Doktor Bayram Öztürk de Rusya-Ukrayna Savaşı nedeniyle Karadeniz'deki biyoçeşitliliğin tehdit altında olduğuna dikkati çekti. Bu konuda akademisyenlere büyük iş düştüğünü dile getirdi. Açış konuşmalarının ardından bilimsel sunumlara geçildi. Çalıştay'ın ilk oturumunda Karadeniz Ekonomik İşbirliği Parlamenter Asamblesi Türk Grubu Başkanı Giresun Milletvekili Doktor Cemal Öztürk, Karadeniz Ekonomik İşbirliği üyesi ülkeler arasındaki çatışma alanları başlıklı sunumunu gerçekleştirdi. Gün boyu devam eden çalıştayda savaşın etkilerine maruz kalan deniz alanları, savaşın çevresel boyutları ve Montreux Sözleşmesi gibi konular ele alındı.